Selamlar arkadaşlar. Ben Orhan Gürel, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Ekim ayının ortasındayız. Güzel bir sonbahar günündeyiz. Tarlalarımıza kazayağı çektik. Bazı sürülecek tarlalar vardı. Onları da kazayla bozduk. Bozmaya da devam ediyoruz. Ayağımızın yan kolunu kırdık arkadaşlar. Onu tamir ettireceğiz. Güzel kaynattıracağız. Yan gergi kolu maalesef zorlayınca kırmışız. İşler bayağı yoğun, bayağı hızlı bir şekilde devam ediyor. iki üç gün yağmur yağdı arkadaşlar. Yarın da yağıştı. Yarından önce toprak tavlı iken kalan yerlerimizi süreceğiz. Yağmurdan sonra da tırmını çekip ekeceğiz. Nasipse. Bakın burada da kimler var arkadaşlar. Yağan yağmurlarla birlikte ortalık yeşillendi. İneklerimiz de böyle. Köylünün inekleri bu yeşilliğin tadını çıkartıyor. Dökülen taneler ve uykuya yatan otlar uyandılar arkadaşlar. Çok güzel bir sonbahar günü var köyümüzde. Bir taraf yeşil, bir taraf sarı. Bir tarafta kızarmaya başlayan diğer ağaçlar. Sonbaharın bu günleri köyde ayrı bir güzel arkadaşlar. Rengarenk. Gökkuşağı gibi. Burası da bizim köyümüz. Bu mevkide Ağapınar mevkisi. Şimdi buradan da gidip on sekiz oluklu çeşmemizden suyumuzu dolduracağız. Buralarda da fare delikleri arkadaşlar bolca var. Bakın. Bu sene acayip bir fare yılı. Bunun nedeni nedir bilmiyoruz. Acaba yağan yağmurla birlikte farelerin düşmanları olan yılanlar falan yavrulayıp çoğalamadı mı? Bakın her yer fare deliği. Burada tarlalarda olduğu gibi köyün içerisinde de acayip bir fare var.
Baş etmekte zorlanıyoruz arkadaşlar. Öldürüyorsunuz, imha ediyorsunuz. Yeniden yenileri geliyor çok sürmeden. Sadece nöbet değişim oluyor. Görüyorsunuz tarlalar dökülen tohumlarla birlikte tekrar yeşillendi. Sanki bahar günü gibi. Güz iyi geldi. İnşallah kış da iyi gelir. Bol yağışlı, kar yağışlı. Bahar da iyi gelir. Bol bereketli bir yıl olur. Maalesef bu sene baharın aşırı yağışlardan dolayı pas hastalığına yakalandı buğdaylarımız, arpalarımız ve verim düştü. Kalite düştü. Büyük çiftçimiz büyük zarar etti maalesef. İnşallah bu sene bunu yaşamayız. Bol bereketli bir yıl geçiririz. Şöyle göstereyim. Kusura bakmayın, yürüdükçe video sallanıyor arkadaşlar. Enfes bir hava var. İş olmayacaktı bugün. Güzel bir piknik havasıydı. Dağlar bizi bekliyordu ama işte iş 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 iş. Elimiz ayağımızı bağlıyor. Ama nasip olur da ekinler ektikten sonra güzel bir şöyle dağlarda taşlarda video çekeriz arkadaşlar. Beraber bu doğaya ortak olursunuz sizler de. Burası da Yeğenöz dediğimiz yer arkadaşlar. Yavaş yavaş sular çoğalmaya başlıyor. Havaların soğumasıyla, toprağın soğumasıyla böyle. Buralarda önceden acayip balık olurdu arkadaşlar. Artık iklim değişti. Sulara karışan kimyasallardan dolayı mı? Maalesef şu an o balık bolluğu yok. Burası da şöyle göstereyim manzarayı. Burası da Ağpınar dediğimiz yer arkadaşlar. Büyük bir su kaynağımız var burada. Buradan aynı zamanda köyümüze gerek duyulduğu zaman su basıyoruz. Suyu buradan tedarikliyoruz. Burada da insanların gelip konaklayabileceği, pikniğini yapabileceği kamalyalarımız. Kamalyaların altına Bir yer yapmak için gelen kum. Burada söğüt ağacımız ve söğüt ağacındaki piknik yeri insanların en kaliteli gölge arkadaşlar. Serin gölge. Söğütün gölgesi. Söğütün gölgesi serindir serin diyor. Burası da Ağapınar dediğimiz on sekiz oluklu çeşmemiz. Şöyle gösterelim, karşıya geçersek daha iyi görünür. Sular fevkalade akmakta. Şöyle gösterelim. Biz de yorulduk, az da dinlenelim. Görüyorsunuz değil mi? on sekiz tane oluk var. on yedi oluk büyük Türk devletlerini temsil etmekte. Bir tanesi de Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil etmekte arkadaşlar. Nasip olursa inşallah, imkan el verirse buraya da bu on sekiz devletin bayraklarını asacağız arkadaşlar şuraya. Ve tarihimize bir nebze de olsa sahip çıkmış olacağız. Bu topraklar için, Türklük için, İslam için toprağa düşen tüm şehitlerimizin ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Gazi olan bütün din kardeşlerimizin, soydaşlarımızın da Allah günahlarını affetsin, mekanlarını, ölenlerinkini cennet eylesin, yaşayanların da günahlarını bağışlasın arkadaşlar. Bu ülke kolay kazanılmadı. İnşallah ilelebette onların, şehitlerimizin, gazilerimizin yardımlarıyla, tabii onlar öldüler gittiler diyoruz ama onlar yeri geldiği zaman yine bizlerle birlikte mücadele veriyorlar. İnşallah bu topraklarda ilelebet ebediyen bu sancak dalgalanacak arkadaşlar. Onların da hepsini ayrı ayrı ruhlarına fatihalarımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Burası da Ağapınar'ımız. Buradan da su içmeden gitmek olmaz. Elimizi yüzümüzü yıkamadan gitmek olmaz arkadaşlar. Buz gibi suyumuz var.
Fevkalade. Ama elimde üşüdü. Burada da billur gibi böyle akıp dereye gidiyor. Buradan da aşağıdaki köyler faydalanıyor arkadaşlar. Ya bu hayat, ya bu cennet. Arkadaşlar size bu güzel güz gününü paylaşmak istedim köyümüzdeki. İnşallah diğer güzel videolarda görüşürüz. Böyle güzel projelere imza atarız. Sayımız da gittikçe artıyor. İnşallah daha da hızlı bir şekilde artacaktır. Güzel sayılara ulaşacağız. Ve güzel projelere hep beraber imza atacağız arkadaşlar. Sadece benim için değil, sizlerin de içerisinde olduğu güzel işler yapacağız. Bana düşen videolara çekip paylaşmak arkadaşlar. Size düşen de kanala abone olup beğeni yapıp yorum yapıp destek olmak. Yapmanız gereken sadece bu. Benim yapmam gereken de sadece video çekip sizlere atmak arkadaşlar. Bu güzel anıları sizlerle paylaşmak. Dedim ya inşallah güzel projeler hep birlikte imza atacağız. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Güle güle.